Herkese merhaba dostlar. Bugün Osmanlı mutfağına ait mutancana yemeğini yapıyoruz. Malzemelerimiz 400 gram kuzu eti, bir miktar sıvı yağ, yarım litre kemik suyu, tane karabiber, tuz, bir tatlı kaşığı sumak, bir yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı dolusu tereyağı, 10 adet arpacık soğan, 5 adet kuru kayısı, 4 adet kuru incir, 5 diş sarımsak, 6 adet kuru erik, bir avuç dolusu kabuğu soyulmuş çiğ badem, yarım avuç kuru üzüm. Etlerimiz oda sıcaklığında. Etimizi bir miktar sıvı yağ ile yağlayıp mühürlemeye başlıyorum. Etlerimizin yüzeyine sıvı yağını güzelce yedirdik arkadaşlar. Şimdi sıcak döküm tavamıza atıp etlerimizi önce mühürlüyoruz. Etlerimizi mühürledik. Ocağımızın altını kapatıp etleri doğramaya başlıyorum. Etleri kuşbaşı şeklinde doğruyoruz.
Etimizi mühürledik. Mutancana yemeğini yanmaz bir tencerede yapıyorum arkadaşlar. Tereyağımızın yarısını atıp eritiyorum. Mühürlediğimiz, doğradığımız kuzu etlerini erittiğimiz tereyağının üzerine alıp orta kısık ateşte kavurmaya başlıyorum. Etlerimizi orta ateşte kavurmaya devam ediyoruz. Etimizi 5 dakika kavurduktan sonra arpacık soğanlarımı atıyorum. Sarımsakları atıyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Bağlamak için unumuzu atıp kavuruyorum arkadaşlar. 3 su bardağı kaynar suyumuz var arkadaşlar. Kaynar suyu ekleyip kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Kapağı kapalı bir şekilde orta kısık ateşte 20 dakika oldu arkadaşlar. Pişirmeye devam ediyorum. Kabuğu soyulmuş çiğ bademlerimi attım arkadaşlar. Şimdi baharatlarımı ekliyorum.
Sumak, çekme tane karabiber, son olarak da çekme kaya tuzu. Soğanların yapısını bozmadan hafifçe karıştırıyorum. Tuz ve baharatını sumağına attıktan sonra son olarak et suyunu ekleyip kapağını kapatıp bir 10 dakika daha pişiriyoruz arkadaşlar. Mutancana yemeği pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Etlerin pişme derecesine göre bir miktar daha kaynar su ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir miktar daha kaynar su ekliyorum arkadaşlar. Etlerimiz pişmek üzere arkadaşlar. Kuru erik, incirleri ikiye böldüm. Kayısıları da ikiye böldüm. Son olarak da kuru üzüm. Kısık ateşte meyvelerin özü çıkana kadar 15-20 dakika kadar pişiriyorum arkadaşlar. Son olarak kalan tereyağımızla son dokunuşu yapıp 5 dakika daha pişiriyorum arkadaşlar. Mutancana yemeğinin hikayesi bende böyle arkadaşlar. Şimdi servis aşamasına geçiyorum. Kıvamı gayet güzel bağlanmış arkadaşlar.
Tadı ve lezzetiyle ağızlarda şenlik bırakacak bir yemek arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi, yorum yapmayı, destek için abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun. Mutancana yemeğinin hikayesi bende böyle bitti arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi, yorum yapmayı, destek için abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.